Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Razer Hammerhead True Wireless X kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben kutusunu açtım, bir ay yakın kullandım, test ettim. Ondan sonra tekrar paketledim. Hani size öyle gösteriyorum. E, logoda gördüğünüz gibi hani kutunun kapak kısmında yeşil aydınlatma, aydınlatması olduğunu belirtiyor. altmış M S düşük gecikmeli oyun modu, mobil uygulama özelleştirme ve özel ayarlı on üç milimetre sürücüler olduğunu belirtiyor. Kutunun sağ kısmında Razer'ın Apple Store ve Google Play'de uygulaması olduğunu, kutunun sol kısmında da benim dediklerim, ek olarak barkodla sitesine gidebiliyorsunuz. Arkasında da benim söylediğim o on üç milimetre sürücülerin işte altmış M S low düşük gecikme oyun modunun dışında Bluetooth beş nokta iki ve Razer logosunun dokunmatik olduğunu belirtiyor. Alt kısımda da seri numara var. Onun için çekmedim. Şöyle kutumuzu açalım. Kutumuz basit bir şekilde açılıyor. Şöyle kutumuzu açtığımızda direkt Razer kulaklığımız bizi karşılıyor. Dediğim gibi ben tekrar paketledim. Şöyle kenara kaldıralım. Kutu içeriğinde bir C E O'sunun teşekkür mektubu gibi bir şey, yani kağıt, o tarz bir şey. Şöyle kullanım kılavuzu, tip A'dan tip C'ye bir Type-C kablo, kulaklar için kulak içi plastik. Şöyle kulaklığımızın kendisini de çıkartalım. Şöyle dediğim gibi Razer logo aydınlatmalar. Kulaklığın kendisi bu şekilde. Arkadaşlar, kulaklıkla genelde oyun oynadım. Ses seviyesi gayet güzel. Müzik dinledim. Böyle tiz falan çok anlamam ama dediğim gibi oyun oynadım. Müzikte de gayet güzel ses veriyor. Oyunda da Apex Legends Mobile oynamıştım. Ee, karak-, e, ne bileyim, rakiplerin sesini falan çok rahat kastım, duydum. Hani ses seviyesini de şöyle göstereyim. Bilgisayara bağladım. Onu da hani başka bir yerden açmış gibi olmayayım. Bilgisayardan kulaklıklar Razer Hammerhead True Wireless X bağladım. Şöyle ses seviyesini de vereyim. Hani bu şekilde geliyor. Ne kadar yansıyor bilmiyorum.
Şöyle müziği durdurayım. Kulaklığın kutusunda da şuradasında bir yeşil aydınlatma var. Bu şarjının dolu olduğunu veyahut da yüksek olduğu anlamına geliyor. Azalınca turuncumsu bir renk yanıyor. Oradan anlarsınız zaten. Kulaklıkla da ben şöyle söyleyeyim size. Hani günde ortalama üç dört saat falan şarkı dinleyerek hani serviste iş, işe git gel olarak üç gün falan beni götürüyor tam doldurursam. Oyunlarda da aynı şekilde. Hani kulaklık bu şekilde. Şu an şarja taktım. Şarja taktığımda dolduğu için, tam dolmadığı için şu an turuncumsu bir ışık yanıyor. Kamerada nasıl yansıyor, kırmızı gibi mi oluyor artık bilmiyorum ama turuncumsu bir ışık yanıyor. Dolunca da yeşil ışık yanıyor. O şöyle göstereyim, hatta direkt çıkartayım. Dolunca da aynı şekilde bu şekil yeşil yanıyor. Dolduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar kulaklığı taktım. Bilgisayara da bağladım. Şu anki duyduğunuz ses kulaklığın mikrofonundan geliyor. Şöyle de çıkartayım, uzaklaştırayım, yakınlaştırayım, anlarsınız ses düzeyini. Kulağımda da bu şekilde duruyor. Bilginiz olsun. Şimdi hatta dur şöyle göstereyim. Kulaklık bağlı. Herhangi bir filtre yok. Şimdi benim bilgisayarımın
Mikrofonuna geçelim. Kulaklığın mikrofonunu bırakıp şu anki duyduğunuz ses düzeyi de benim bilgisayarımdan geliyor. Yani kulaklığın sesi bu şekilde arkadaşlar. Mikrofon performansı bu şekilde. Karşıya bu şekilde gidecek. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.